Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Park of İstanbul'a geldik. Hayvanat bahçesindeyiz. Ve ceylanlar burada. Var. Bak. Ceylanlar varsa geyik de var demek. Ceylan varsa geyik dedim ya, şimdi de geyik çıktı. Merhaba küçük geyik. Merhaba geyik. Burada bir tane var, burada 1 milyon tane var. Allah geyik.
Alageyik mi bu?
Aha, büyük olan.
Ha, büyük olanlardan.
Merhaba Allah geyik.
Merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Hoş.
Ay korktum.
Suratına mı geldi abi? <laughs> Ne?
Hayvan var böyle üstüne tükürüyor ya.
Gel. Lama. Cana yakınlar ama hepsi alışmışlar artık insan.
Lama gibi yaptı lama.
Evet.
Arkadaşlar şimdi zebranın yanındayız. Olan şu çizgileri var, bakar mısınız? Hiç arkadaşı yok, tek başına. Üzüldüm açıkçası.
Madagaskar'da neydi? Zebranın adı hatırlıyor musun?
Neydi ya, unuttum, çok yıllar geçti.
<laughs>
Kaç tane
Bir geyik daha.
deve kuşlarını gördük. Hadi gidelim onlara bakalım. İçinde horoz da var.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Komik.
<laughs> Gel bak. Gel bak.
Elimizi içeriye sokmuyoruz tabii, değil mi Arel?
Evet.
Yoksa bak bekliyor, bir yerden bir şey atsınlar diye bekliyor.
Atalım.
Atamayız. Onların kendi yemekleri var.
Arkadaşlar sessiz olun. Aşağıda kurt var. Arkadaşlar bozkurtların yanındayız. Yani Kral Bob. Arkadaşlar sıradaki hayvanımıza geçelim.
Bunlar ne Arel?
Çakallar galiba. Diğer hayvanımıza geçelim. Bunlar da iyice şaşırtıcı, ürpertici. Hani şu deve kuşları var ya.
Değil mi? Kocaman.
Arkadaşlar bakın. Bana bakın. Uyuyor. Ve bu hayvan çok tehlikeli.
Nereye geldik Arel?
Gidelim. Şimdi bozuk ayıya geldik.
Vay vay, arkada da var iki tane.
Şimdi flamingoların ve kuğuların yanındayız. Bu arada ilk defa flamingo görüyorum.
Beğendin mi flamingoları?
Evet. Arkadaşlar su faresine geldik. Bakar Su faresi dedim ya.
Ne bu Arel?
Maymunların yanına geldik. Zaten biliyorsunuz.
Aynen.
Vites değiştirdi.
Yeşil başlı ördeklerin yanındayız şu an. Bakar mısın?
Bunun bir de türküsü var değil mi Arel?
Evet. Annem
Yeşil başlı gel ördek.
Beşiktaş Kartalı'na.
Beşiktaş Kartalı'na mı geldik?
Evet.
Bunlar
Ha. Acaba bizim Beşiktaşlı olduğumuzu anladılar mı?
ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Pelikan bunlar. Bunun da şarkısı var biliyor musun? Pelikanlım kalbim.
Papağanlar var, bakar mısınız? Yeşil papağan ve rengarenk papağan var. Arkadaşlar tarantulanın yanına geldik.
Bu da tarantulaymış ama nerede? Aha gördüm bak yukarıda köşede. Wow, işte bu.
Hatta bir yere ağ sermiş. Lan nasıl kamufle etmiş kendini, bakar mısınız?
Arel Bey nedir bu?
Gecko.
Ne?
Gecko.
Gecko. Çok tatlıymış değil mi?
Arkadaşlar timsahın yanındayız. Bakar mısınız? Kendini kamufle etmiş. Şimdi de pitonun yanındayız.
Arkadaşlar yeni iguana bulduk ama yeşili. Dehşet bir hayvanın yanına gidiyoruz.
Hangi hayvan o?
Kaplan.
Bakalım. İşte kaplanımız burada.
Arkadaşlar şimdi ormanın kralının yanındayız.
Kimdir ormanın kralı?
Aslan tabii ki de. Gördün mü?
Tam esnerken.
Şöyle aslan orman.
Wow. <laughs>
Arkadaşlar tavus kuşu. Arkadaşlar lamadayız. Yüzümüze tükürebilir.
Sor bakalım kan grubu neymiş?
Kanguru. Bu neymiş? Kanguru.
Dedik ve tavşan çıktı.
Tavşanların kulakları ne kadar büyük değil mi Arel?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Park of İstanbul'u her yerini gezdik. Çok güzel bir gündü. Like atıp abone olmayı unutmayın.